Bugün gerçekten bizim için çok önemli bir gün. Bugün şehitlerimizi andık. Çok güzel bir programdı. Şehitlerimize rahmet ve minnetle anıyoruz. Teşekkür ederim.
Bugün şehitlerimizi andık, tiyatro yaptık, gösteri yaptık, silüzyon gösterisi vardı, kaymakam geldi. Açıkçası güzel bir gündü.
Çanakkale Zaferi'ni anmak güzel bir şey ve ben de devletim için böyle güzel şeyler yapmak, böyle askerlerimizi anmak gibi şeyler çok güzel oluyor açıkçası. Ben çok mutluluk duyuyorum.
Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi'ni kutluyoruz. Biz de böyle bir gelenek olduğu için şehitlerimizi anmak için böyle bir tiyatro sergiledik.
Bizim için çok önemli şehitlerimizi anma günü çünkü 18 Mart Çanakkale Zaferi'ni kutladık beraber.
Bizim için çok önemli bir gün 18 Mart. Şehitlerimizi anmak için ve diğer şeyler için. 18 Mart'ta şehitlerimizin kanının yere düşmesi ve anlam ve önemini anlatan gösteriye çıktık. Şarkılar söyledik ve şehitlerimizi andık. Bunun için çok mutluyuz, gururluyuz.
Bugün 18 Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü. Biz de burada bugün şehitlerimizi anmak ve onları unutmadığımızı göstermek için toplanmış bulunmaktayız. Hepsine Allah'tan rahmet ve mekanlarının cennet olmasını istiyoruz.
Buraya şehitlerimizi anmaya geldik. Onların bize bıraktığı vatanı anmaya, onları unutmamak için geldik.
18 Mart şehitler için, yani onları anmak için burada toplandık. Şehitlerimizin mekanı cennet olsun.
18 Mart Çanakkale Zaferi, şehitlerimize Allah rahmet diliyoruz.
Bugün 18 Mart için geldik. Çanakkale Zaferi için geldik buraya. Herkesin bu güzel vatanı koruyup kollaması gerek. Bu yüzden de çalışıp doktor veya memur gibi birçok meslek sahibi olmamız gerekir.
Buraya 18 Mart Anma Günü için geldik. Şehitleri anma günü için geldik. Çok güzel bir gün. Şehitlerimiz bizim için bu toprakları aldı. Bizim için bu güzel ve rahat uyuyabilmek için, bu güzel günleri yaşayabilmek için bize yani kendi canlarını feda ettiler. Allah onlardan razı olsun. Cennet yani mekanları cennet olsun.
Bugün 18 Mart Çanakkale Şehitler Anma Programı'dır. Özellikle bugün bizim için, Türkiye için çok özel ve anlamlı bir gündür. Daha önceki 18 Mart'tan bugüne kadar şehitlerimize Allah'tan rahmet, geri kalanları da ailelerine Allah sabırlar diliyorum. Çanakkale dış güçlere karşı, emperyalistlere karşı bizim Türkiye Cumhuriyeti için önemli ve anlamlı bir gündür. Onun için biz buna çok değer ve kıymet veriyoruz. Allahu Teala'dan niyaz ediyoruz ki bir dahaki Türkiye Cumhuriyetimizin, vatanımızı, milletimize karşı böyle bir senaryo, bir kötü gün rastlanmayalım. Allah ülkemize zeval vermesin. Allah şehidimize de rahmet eylesin.